Benim de kayıplarım oldu. Üç oğlum vardı, üçünü kaybettim. Üç, büyük oğlum otuz yedi yaşındaydı. Onun küçüğü otuz yaşındaydı. Öbürü yirmi sekiz yaşındaydı. Ebrar'ım, Esilam, Yusuf'um, Yusuf'um, Miraç. Daha ne diyeyim ki kimsem kalmadı ki. Bir torunum işte bu oğlumun sekiz yaşındaki oğlundan. Oh, acı biter mi? Acı biter mi? Acı biter mi? Kimsem kalmadı. Her gün buradayım, her gün. Her gün geliyorum İbrahim diyorum, Gazi, Koray. Seslenmiyorlar, ne diyeyim ki? Her gün buradayım. Her gün buradayım. Torunlarımın kokusunu almaya geliyorum. Yavrularımı, paşalarımı. Cennet kuşlarım onlar benim. Ne diyeyim ki? Geçer mi hayat? Bir nefes. Başka bir şey yok. Hayat yok. Olur mu? Bitti hayat, bitti oğlum. Evlat giderse hayat mı kalır? Ne diyeyim ki? Allah'a emanet edin. Hep diyordum Allah'a size emanet ediyorum Allah. Allah'a emanet ettim onları.
Eviniz tamamen yıkıldı mı?
Evime yıkıldı. İki oğlum evliydi. Onların evi, ev yıkıl, yıkılaydı. Çocuklarımı, torunlarımı kaybetmeyeydim. Çekirdek bir ailedim. Onlar gelirdi, onlardan nefesim çıkardı. Kızım yoktu. İki tane Rabbim bana iki tane kız torunu verdi. Ebrarımdan Esilem'i. Onlar geldi mi dünyalar benim olurdu. Ne diyeyim?
Yakınlarımız burada, evet. Ee, özellikle hanım tarafı, hanımın amcasının çocukları, e, benim e, kardeşimin baldızı, eşi, çocukları. Yaklaşık bir yirmi beşe yakın kaybımız var. E, çok büyük bir e, felaket. Allah kimsenin başına getirmesin. E, e, evimiz ağır hasarlı, evet. Annemin evi ağır hasarlı.
Benimki bitti zaten. Benim evim yıkıldı, bitti.
Annem şu an Urfa'da oturuyor.
Urfa'da kalıyorum kızlarda.
E, korku içerisindeyiz yani. Çünkü biliyorsunuz e, artçı sarsıntılar devam ediyor. E, korku içerisinde e, bugünleri atlatmaya çalışıyoruz. E, Allah bir daha bu felaketi, bu acıyı kimseye tattırmasın, yaşatmasın. Bir yılda inancınız olsun çok fazla şey değişmedi. Hala e, o depremin sıcaklığını yaşıyoruz. E, yani e, o korku içerisindeyiz. O korkuyu e, bir daha başımıza gelecek diye çok e, korkuyoruz, yaşıyoruz, sıkıntı içerisindeyiz, evet.
Yani o bir yıl geçse bile şoku atlatamıyoruz.
Şoku atlatamadık yani çünkü sarsıntılar devam ediyor. Ee, inancınız olsun yemek yerken, uyurken e, hala zihnimizde bir daha deprem olur mu, bir daha o acıyı, o felaketi yaşar mıyız diye gerçekten korkuyoruz yani. Evet. Yani bizim de bir hakkımız var. Ee, biz de oraya geçmeyi düşünüyoruz çünkü binalar yorgun, e, sarsıntılar devam ediyor. E, binalar bir daha yıkılır mı, bu felaketi bir daha yaşar mıyız? O korku içerisindeyiz. İnşallah en kısa sürede tamamlanırsa biz de o bölgeye geçmeyi düşünüyoruz, yerleşmeyi düşünüyoruz.
Herkesin başı sağ olsun. İşte hepimiz üzüldük, mahvolduk zaten. Bir şeyimiz kalmadı. Ortadayız yani şimdi. Ben kızlarda kalıyorum tek başıma.
Ben de bir depremzedeyim. İlk gününden böyle eşim altı aylık hamileyken, şu an elinizi öpsün, çocuğum yedi aylık. Hamile ve iki yaşında çocuğumla beraber kendimizi dördüncü kattan aşağı bırakabildik. Şükür bizlerde şey yok. yirmiye yakın hısım akrabalarım öldü. Çok sayıda komşularımızın binanın yıkıldığını gördük. E, Zaten bunu da gördükten sonra artık ister istemez binaların hepsinin yıkıldığını ve oradaki insanların çığlık sesleri hala kulağımızdan gitmedi. Ee, boş kaldığım zamanlar işte mezarlıktayım. Günümü arkadaşlarım burada mesela. Bizlerde çok büyük derin iz bıraktı.
Kaç yakınınızı kaybettiniz?
Ee, yirmi. Halam çocukları, amcam çocukları, eşlerle çocuklarla beraber. Ee, tabii bununla ilgili de şöyle bir durum var. Ee, biz altı Şubat'ı gördük fakat yani Rabbim hiçbir ile bunu yaşatmasın. on bir il. Hepsinin başı sağ olsun. Ee, yapacağımız açıkçası duadan başka elimizden bir şey gelmez. Ee, üzüldüğüm nokta da şuydu. Ee, Sayın devlet yetkililerden şunu istiyoruz. Bir an önce şu çarşı merkezindeki yıkılmayan binaların yıkılması, insanlar çarşıya gitmekte korkuyorlar. Ee, bazı yerler yıkıldı.
Acil yıkılması gerekenler yıkıldı, doğrudur. Ama ağır hasarlı binaları gördüğümüz zaman ister istemez o psikolojinin içerisinde. Ee, mesela eşim çarşıya çıkmayı istemiyor, görmek istemiyor. Çünkü e, orada hala enkaz halinde binalar var. Bunların yıkılması gerekiyor. Bir an önce toparlanması gerekiyor. E, tabii çok sayıda arkadaşlarım, arkadaşlarımla beraber biz açıkçası e, diyebilirim ki hayallerimiz bile hayal oldu. E, hem arkadaş ziyareti hem amcam çocukları. Burada otuz dörde yakın mesela e, akrab, arkadaş, akrabalar, amca çocukları. E tabii bunları e, görmek de açıkçası bir yandan istemiyoruz. Bir yandan da açıkçası psikolojikmen çöküyor insan. E,
Bir yıl geçti ama bugün yıl dönümü, bir yıl geçti ama acılar taze değil mi?
evet. Ha, hala aynısı. Hiç değişen bir şey yok. Bizlerde e, bir iz bıraktı mı derseniz işte şekil görüldüğü gibi yani iz bıraktı demek ki çok büyük bir iz bırakmış ki biz on bir aydır sürekli mezarlıklardayız. Sürekli e, arkadaşlarımız olsun, akrabalarımız olsun ve çok sayıda daha bugün e, açıkçası hava yağışlı diye kimseyi fazla göremediniz. Bir de devletimizden şunu rica ediyorum. Çok insanın psikolojisinin bozuk olduğuna ben kanaat getiriyorum. Çünkü ister istemez e, bakıyorsun mezarlıklarda akşama kadar soğuk sıcak dinlemeden, yazın olsun sıcakta, kışın olsun soğukta, yağmur çamur dinlemeden insanlar burada. Bir psikodesteğe de ihtiyaç var insanların. E, tabii ki e, memleketimiz için bir an önce kaldırılmasını istiyoruz. Bir an önce sil baştan bir Adıyaman'ın harekete geçmesini, e, daha nasıl Adıyaman'a faydalı olurum diye bilim insanları olsun, gerek e, siyasiler olsun, gerek Adıyaman'a gönül vermiş vatandaşlarımız olsun. Bir an önce biz Adıyaman'ın kalkınmasını istiyoruz. E, tabii bizler için e, Adıyaman'ın bir insanın memleketinin ölmesi çok büyük bir acı. Anne baba, kardeş belki şeydir de memleket öldükten sonra insanın hayalleri bile bitiyor.
Siz ama bırakmayan, şey, şey, şehri terk etmeyenlerden.
Ben bırakmayanlardayım. İlk günden beri ben şehri terk etmedim.
Gidenler de geri dönmeye başladı herhalde.
Ee, bir kısmı geri dönmeye başladı ama üzülerek söylüyorum ki e, çok olup da engelli durumda olup da dışarıya çıkmayanların veya il dışında olanların sayısının e, ne kadar olduğunu bilemiyorum ama inşallah da e, herkes Adıyaman'a bir an önce döner, sahipsiz bırakmaz. Eğer Adıyaman'da bir an önce bir e, gençlerimizin iş sahaları açılırsa en azından psikolojileri bir nebze düzelir, kendini işe verirler. E, tabii benim akrabam ya da sağımda solumda öyle hani işsiz kimse yok. Ben e, memleketimdeki insanların e, bir an önce akıl sağlıklarının bozulmamasını istiyorum. Çünkü çok sayıda e, insanın gerçekten de içine atıp da konuşmadığını veya çarşıda selam verip de e, beni tanımadığını göreni bile gördüm. E, bu ne demek oluyor? Bu da bir acı. Yani Hani derler ya, bir insan ölmüş bir ruh gibidir. Benim üzüldüğüm nokta tabii ki bu insanlara bir an önce elinden geleni destek vermek. Bizler yardım istemiyoruz. Maddi yardım istemiyoruz. Bizlerin istediği sadece insanların nasıl bunların tabii ki destek nasıl olabiliriz, moral nasıl verebiliriz? Yani e, tabii ki bunu en güzel, hani der ya, ağaçtan düşenin derdini ağaçtan düşen anlar. Anca ağaçtan düşen biri olursa ki derdimizi onlar anlar.